Hızlı, çabuk, güzel bir konuyla sizlerle beraberim. E, bugünkü size anlatmak istediğim şey, bugün birçok triatlon ve Ironman takip eden kişiye Ironman'in C E O'sundan bir mektup geldi. E, bu mektubu e, öncelikle size hızlıca okuyacağım. Ardından da değerlendirmelerini konu içerisinde okurken tek tek yapacağız. E, aslında olay şu, Ironman Kona dediğimiz, yani Dünya Şampiyonası, daha doğrusu Ironman Dünya Şampiyonası'nın e, şu anki yeri değiştiriliyor. Daha doğrusu e, geçmişte Ironman Dünya Şampiyonası tek bir yerde yapılıyordu ve daha sonra bu e, pandemiyle beraber iki ayrı lokasyona dönüştürüldü. C E O da bununla alakalı bir mail attı herkese. Hemen hızlı başlayayım. İçerisinde notlarımı ekleyeceğim. Öncelikle IRONMAN Group C E O'su olarak geçirdiğim işte ilk yıl için işte özellikle çok güzeldi, oydu buydu diye başlayan bir e, mektup bu, görmüş olduğumuz gibi. Hani işte Ironman nedir, bizi niye özel yapmıştır, işte biz çok büyük bir topluluğuz gibilerinden başlıyor. Ardından e, geçmişle alakalı anlatmaya çalışıyor ne olduğunu. iki bin yirmi üç yılında diyor ilk defa e, farklı lokasyonlarda Ironman düzenledik. Bunun iki sebebi vardı. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle iptal edilen yarışlardan kaynaklanan çok sayıda erteleme e, iki yarış gününü gerektiriyordu. Yani çoğu kişi kalabalığa girmek istemediği için tek gün yapılan yarışlara katılmak istemediğinden kaynaklı e, yarış iptali yapıyordu. O yüzden e, diye bir açıklama yapmışlar. E, daha sonrasında e, iki bin iki, iki bin yirmi iki yılında denenen tek lokasyonda iki günlük format. Yani bu neydi? Cumartesi günü bir yarış, pazar günü, e, işte cumartesi erkekler veya kadınlar, pazar günü diğer erkekler veya kadınlar yarışı olarak yapılması planlanmıştı. Bunu denedik diyor. Fakat diyor bunun da diyor özellikle diyor yerel topluluklar, yani Kona'daki halk için diyor sürdürülemez olduğunu gördük. Ee, Kona topluluğuna işte yok öyle bağlıyız, böyle bağlıyız ama diyor aynı zamanda diyor işte triatlonun, e, simgesel yerlerinden bir tanesi olan diyor Fransa'da diyor, e, tek günlük bir yarış, e, yapma kararı aldık diyor. O yüzden diyor, e, özellikle de triatlon sporunu büyütme hedefinden kaynaklı, Ironman'i büyütme hedefinden kaynaklı erkek ve kadın yarışlarının farklı lokasyonlarda yapılmasını, e, dünya şampiyonalarının özellikle farklı lokasyonlarda yapılmasını düşündük diyor. E, bu format değişikliği diyor ilk açıklandığında diyor, e, amacımız diyor işte sporcu davranışlarını titizlikle izleyip değerlendirdik, geri bildirimler topladık ve kapsamlı araştırmalar yürüttük. Sporcularla, yerel topluluklarla, işte tri club'larla ve, e, yaklaşık olarak on binden fazla kişinin katıldığı geniş çaplı anketlerle, özellikle yarış sonrası anketlerle, e, geri bildirim almaya çalıştık insanlardan. Amacımız topluluğumuzun ihtiyaçlarını, isteklerini ve hedeflerini tam olarak anlamak ve detaylı, hiçbir detayı atlamamak. E, Bununla beraber diyor ki topladığımız tüm geri bildirimler ve e, verilerin ışığında iki şey netleşti. Burası aslında önemli olan kısım. Birincisi, tüm yaş gruplarında kadın ve erkeklerin önemli bir çoğunluğu aynı iki şeyi istiyor. Birlikte yarışmak, yani kadın ve erkek aynı anda yarışsın ve top, e, sporumuzun kalbinin attığı yer olan Kona, Hawaii'de yarışmak. Açıkçası ben de öyle. Yani Fransa'da yapılan bir dünya şampiyonasına katılmak ben de istemiyorum. O yüzden hani tabii ki o seviyeye geldiğimi düşündüğümüz zaman herhangi bir sporcuda ben şu anda e, iki sene slot alabilecek seviyede olsam tercih ettiğim yarış e, Kona olur yani Fransa'ya slot almak istemem açıkçası. E, farklı dünya şampiyonası formatlarının sıra, e, sıralanması istendiğinde Kona'yı içermeyen senaryolar en düşük ilgiyi gördü. Yani işte Kona olmasın, onun yerine Fransa, Almanya, işte birçok opsiyon sunulduğunda herkes e, Kona tercih etmiş. Diğerleri ilgi görmemiş. E, aynı zamanda da iki günlük etkinlikte dahil olmak üzere. Yani tek tek yapılmasındansa iki günlük etkinlik yapılmasını sormuşlar. Herkes iki günlük etkinliğin yapılmasını tercih etmiş. E, daha doğrusu tek günlük etkinliği tercih etmiş. E, bu sonuç yaş ve cinsiyet fark etmeksizin Kona dışındaki lokasyonlarda tek ya da iki günlük formatlar için geçerli. Yani bütün opsiyonları denediklerinde herkes Kona'da olmak istemiş. E, ikinci çıkan sonuçta yarışları iki güne ayırmak kadın katılımını arttırma hedefimize ulaşmadı diyor. İşte bu aslında şöyle bir şeydi. Hep bunu konuştuk. E, yarışı iki güne ayırdığın zaman şimdi normalde bir günde yaklaşık üç bin üç bin beş yüz kişi bir parkurda yarıştırabilirsin. Ama e, yarışı iki güne ayırdığın zaman üç gün üç bin kişiyi bir gün, üç bin kişiyi ikinci gün yarıştırabilirsin mantıken. O yüzden aslında yarışmacı sayısını arttırmak istiyor Ironman. E, bu ne demek? Hem Ironman'e çok büyük bir gelir demek, hem çok daha fazla insana dünya şampiyonasında yarışma e, imkanı tanımak demek. Bu yüzden de bunu düşünüyorlardı. E, fakat burası enteresan, diyor ki dünya şampiyonasını tamamladıktan sonra diyor sporu bırakan kadın sayısının artmasına yol açtı diyor. Yani burada sayının artmasını planlarken tam tersine sayının azalmasına sebep olmuş bu e, yaptıkları çalışma. Ki diyor bu yarış birçok kadın ve erkek sporcunun kariyer zirvesidir ki öyle. E, birçok Ironman yapan insanın neredeyse yüzde doksan dokuz kişinin kariyer zirvesi oluyor. E, son yıllarda sporcu yolculuğunun hangi aşamasında odaklanmamız gerektiğini ve kadın katılımını arttırmak için yarış deneyimlerinin nasıl gelişmesi gerektiğini çok daha iyi anladık. Bu hedefe bağlılığınız, bağlılığımız sarsılmaz bir şekilde devam ediyor diye devam etmiş. Sporcularımız ihtiyaç ve tercihlerine öncelik vererek ve triatlonu uzun vadeli yapmalarını düşünerek demiş. iki bin altı yılından itibaren IRONMAN Dünya Şampiyonası'nın köklerine Hawaii'ye döneceğini ve Kona'nın kadınlar ve erkekler için yeniden tek günlük birlikte gerçekleştirilecek bir yarışı ev sahipliği yapacağını duyurmaktan heyecan duyuyoruz. İşte bu mailin e, bütün ana fikri bu. Artık iki bin yirmi altıdan itibaren, yani bu sene yine iki farklı lokasyonda erkekler Fransa'da, kadınlar e, Kona'da yapacaklar yarışlarını ama iki bin yirmi altı itibariyle tekrar kadın ve erkek tek günlük Kona'ya dönecek ve artık baş, dünyanın başka bir yerinde, Fransa veya başka bir yerde dünya şampiyonası yapılmayacak. E, bu benim düşüncem olarak aslında çok güzel ve çok da hevesli bir şey. Niye? Çünkü diğer türlü baktığınızda insanlar, e, yani Kona'ya qualify olabilecek kapasitede insanlar iki yıllık plan yapmak istiyor. Fransa'da bir kere yarıştın ama ikincisini istemezsin ama e, Kona'ya her sene gitmek isteyebilirsin. O yüzden hani her yıl tekrardan tekrardan yarışmaya katılma hevesi demek bu. Şöyle düşünün. Siz Kona'ya gitmeye, yani dünya şampiyonasına gitmeye çok yakın bir sporcusunuz. E, ama gidemiyorsunuz. Her sene denemek var, iki yılda bir denemek var. Şimdi böyle olunca iki yılda bir denemek olduğunda ben aradaki boş sene yarışmam, belki de antrenman yaparım sadece gibi düşünen insanlar var. İşte bunu elimine etmeye çalışıyorlar aslında baktığınızda. Kendini adamış sporcuların kutlandığı IRONMAN Dünya Şampiyonası ruhuna sadık kalınarak yarışan sporcu sayısı artık yaklaşık üç bin kişiye çıkartılabilecek. Bu demiş önceki tek günlük etkinliklere göre dikkatli bir artış anlamına geliyor diyor. Yani daha önce iki bin beş yüz kişi civarı yarışıyordu Kona'da. Ee, yeni içerik üretim teknolojileri sayesinde yarışın tamamı genişletilecek. Profesyonel kadın ve erkek sporculara eşit yayın süresi verilecek. Çok enteresan. Ve performansları gelecek nesillere ilham olacak şekilde izleyicilere aktarılacak. Başlangıç saatleri ve yüzme dalgalarındaki yenilikler rekabetin adil ve bütünlüğünü korumasını destekleyecek. Yarış deneyiminin tüm bu yenilikleriyle birlikte IRONMAN Dünya Şampiyonası yüz altmıştan fazla ülkede yüz kırk milyondan fazla kişi tarafından izlenecek. Hedef bu. Şimdi buradaki kritik nokta şu. E, geçtiğimiz aylarda e, bir e, kadınlar arasında bir böyle bir ufak çaplı bir ayak-, ayaklanma başladı. İşte biz hem az gösteriliyoruz hem işte bizim kualifikasyonlarımız çok daha farklı diye. Çünkü şöyle bir şey yaşanmış. Ee, bazı kadın pro atletler, e, daha doğrusu kadın atletler diyeyim, yaş grubu atletler daha fazla aslında, pro demeyeyim de, e, yarış içerisinde kadın atletlerin erkek atletlerin arkasında draft yaparak çok büyük avantaj sağladığını, yani erkek gruplarıyla beraber çevirerek veya erkeklerin olduğu paketlerde bulunarak haksız rekabet sağladığıyla alakalı böyle bir, e, sosyal medyada akım başlattılar. Hani adil şartlar istiyoruz tarzında. Birazcık da herhalde bunun, e, için bu tarz bir açıklama yapmaya çalışmışlar. Çünkü sadece kadın yarışlarının yapıldığı bir yarışla erkek erkek kadın karma yapılan bir yarışta eğer ki siz iyi bir hakem performansı göstermiyorsanız o zaman kadınların erkeklerin arkasında avantaj sağlamasını engelleyemezsiniz. Bunu, e, canlı şahit olduğumuz yarışlar da oldu. Bir anda, e, bir kadın atlet çıkıp bir iyi bir erkek atletin çevirdiği bisiklet derecesini çevirip üzerine bir yirmiler koştuğunu, bir yirmi beşler koştuğunu gördük. E, çok mantıklara sığmayan şeyler bunlar. E, bundan bahsediliyor aslında biraz da.
E, bununla beraber Fransa'yı yine e, onurlandırmak amaçlı iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi sekiz yetmiş nokta üç Dünya Şampiyonası'nın yine Fransa'da yapılacağını e, bu mail içerisinde bildirmişler. E, bir sonraki paragraf komple artık biraz daha işte Fransa'yı övmek, işte Fransa'ya sonuçta yarışı alıyor Dünya Şampiyonası'nı oradan, biraz da oraya cici görünmek için yapılmış bir paragraf oluyor. E, ve bununla beraber de Ironman aslında e, özüne dönmüş oluyor. Şimdi bu tabii neye gerektirecek? Dünya Şampiyonası kualifikasyonları birazcık daha zorlaşacak. E, gitmek isteyenlerin yarış seçmesi biraz daha kritik olmaya başlayacak. İşte e, bunu Ironman niye yapıyor? Çünkü şöyle, e, Fransa'da, şimdi Fransa bir dünya şampiyonası, full Ironman dünya şampiyonası olarak düşün ama yaş grubu atletlerde özellikle şu tarz davranışlarla karşılaştık. Etrafımızdan da gördük, duyduk. Örnek veriyorum, normalde yaş grubunuzda ilk on beşe giremiyorsanız neredeyse dünya şampiyonasına kualife olma şansınız yok. Full Ironman için konuşuyoruz. Half Ironman biraz daha esnek ama Full Ironman'de böyle bir şey var. Fakat e, yarışın Fransa'da yapılacak olmasından kaynaklı özellikle e, işte hani benim için dünya şampiyonası Kona'dır diyen bir kitle var. İşte bir kere yaptım bir daha gitmem diyen kitle var. Bu tarz kişiler için Fransa'ya gitmeme kararı alma başladı ve alınmaya başladı. Böyle olunca ne oldu? Yarışı sadece bitirmiş olsan bile, yani sonuçta üç bin kişi toplamaya çalışıyor Ironman bir yere. Sen herhangi bir Ironman yarışını bitirmiş olsan bile evine mail gelmeye başladı. İşte biz seni e, Dünya Şampiyonası Fransa'ya qualify ettik, yarışmak istiyor musun tarzında ve e, normal şartlar altında hiç Dünya Şampiyonası'na qualify olamayacak seviyede atletlerin Dünya Şampiyonası'na yarışmış olduğunu gördük. E, bu Türkiye'ye özel bir durum değil. Türkiye'de zaten bu çok olmadı ama dünyada bu yaşandı. Özellikle Amerika'da ve e, bu tarz taraflarda çok fazla bu dillendiriliyor şu anda. İnsanlar gerçek anlamda orayı hak etmeden Dünya Şampiyonası'na gidip yarışmış olarak gözüktü. E, bundan kaynaklı olarak da e, biraz da hani işte tamam artık iyice döndü bu ticarete, daha fazla insan yarıştıracağız diye çok fazla işte kota açıyorlar. İşte beş bin kişiye çıkartın da bari herkes gelsin. Zaten toplasan şurada sekiz on bin kişi yarışıyor toplam bir sene içerisinde. Verin herkes slot gitsin yarışsınlar gibi söylemler başladı. Biraz bunun önüne geçmeye çalışacaklar. Toplam üç bin kişi dedikleri zaman bunun e, dağıtımı genelde bin beş yüz bin beş yüz olmuyor kadın erkek baktığınızda. Genelde işte bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin iki yüz gibi oluyor. Bakalım e, şimdi normalde iki bin beş yüz üç bin kişinin yarıştığı tek günlük Kona'dan buraya inince slotlar nasıl değişecek? Çünkü bu demektir ki slot sayısı azalacak. E, normalde ilk ona veya ilk sekize verilen dünya şampiyonası slotu şu anda belki de ilk dört, ilk beşe verilecek. Çok zorlaşacak yine ister istemez. E, güzel bir dönem, yeni bir dönem Ironman'i takip edenler için bekliyor. Bu videoyu burada kapatıyorum. Böyle tarz bilgiler geldiğinde sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.